Ya baba, keşke bir takım elbise alsaydık. Senin düğünden kalma damatlıkla kız istemeye gidiyoruz.
Bunu buduna dua et. Zaten geçinemiyoruz. Kız istemen zamanı mıydı şimdi?
Tam zamanı baba. Koronadan dolayı düğün salonları kapalı. Kafadan yirmi bin lira kardayız.
Şimdi bu kız tarafının bir ton isteği olacak. Başlık parası istemeseler bari.
Ne başlı abi? Saçmalama. Ben daha önce kızla konuştum. Hangi devirde yaşıyoruz?
İyi bari yürüyün gidelim.
Lan bu takım elbise de aynen Azar Baba'nın boş yolda giydiği takım elbiseye benziyor.
iki yüz lira alayım. Ne iki yüz lirası la bu?
Oo, bunlar en başından cimri çıktı. Ayak bastı parası.
Ver baba ver. Adettendir.
Ulan sanki cezaevine giriyoruz. Baba salon kapısına tutmuşlar.
Ver baba ver, büyük yüzlük daha ver.
İnşallah bu kapı direkt salona çıkıyordur.
Bey baba, ben gelinin kardeşiyim. iki yüzlük atışta da şu kuponu bir yatırayım.
Ver bakayım. Oo, ver baba ver. Hannover'ın kendi evinde puan kaybetmeye tahammülü yok. Kesin tutar bu kupon.
Koltuğa oturmadan parayı bitirdik.
Sade kahve elli T L. Orta şekerli yetmiş beş T L. Şekerli yüz T L. Tuzlu iki yüz T L.
Aynen bunlar fazla bir şey istemiyordu. Sağ ol kızım, ben içmiyorum.
Ben bir tuzlu kahve alayım. Maksat adet yerini bulsun.
Lokumdan ekstra ücret alıyorlar.
<clears throat> Evet efendim, biz kızımızın rahat etmesini istiyoruz. O nedenle iki metre zincir yüz yirmi gram olacak. Ayrıca bir tane de Hits küpesi istiyoruz.
Üç adet de nişan yüzüğü.
Üç adet nişan yüzüğünü ne yapacağım lan?
Biri damada, biri geline, bir de bizim hanıma. Ne zamandır yüzük isteyip duruyordu.
He, tamam öyleyse.
Siz bir şey istemiyor musunuz?
Bir yıllık beIN Sport üyeliği, bir yıllık da Netflix üyeliği benim için yeterlidir. Suyun borcu anladın mı?
Bir adet frenk bağı.
Ceryanın borcu anladın mı?
on adet burma bilezik.
Telefonun borcu anladın mı?
Bir adet altın kemer.
Vergi borcu anladın mı?
Yatak odası, mutfak takımı, salon takımını da aldınız mı yarısı tamamdır.
Bakkalın borcu da var anladın mı?
Bizim oğlan da PlayStation beş istiyordu, onu da söyle.
Gördün mü baba? Sana başlık parası istemiyorlardı demiştim.
Ulan başlık parası isteselerdi daha az paramız giderdi.
Peygamber Efendimiz evliliğin en güzeli külfeti az olan demiştir. Evliliği kolaylaştırın, zorlaştırmayın diye buyurmuştur. Sizin gibiler yüzünden gencecik çocuklar evlenemez oldu. Yürüyün gidelim.